Hapishaneye giriyorsun. İsteyerek yapmadım ben, özür dilerim. Özür dilemek yok. Gir hapishaneye çabuk. Senin çantanda değil. Hemen giriyorum. Heh. Merhaba. Merhaba evladım, hoş geldiniz bakayım. Aferin. Kaçamıyorsunuz değil mi? Evet, kaçamıyorum. Abi bir tane kazma versene. Tamam evladım. Ne istersin? Elmas kazma ve elmas kürek. Al evladım. Evladım. Hapishanede kaç. Ne oluyor lan burada? Sohbet ediyoruz. Güzel. Abi hapishaneden kaçayım mı? Kaç evladım, görmesinler polisler. Arkadaşlar siz de Utku Sarp T V ikiye abone ol. Bildirim açın ya. Beğen Utku Sarp T V iki videoları tamamen ücretsiz. Arkadaşlar kapkaranlık oldu. Arkadaşlar karanlıkta kurtulduk. Arkadaşlar polis görmeden kaçayım. Ha, toprağı var. Şunu da bir meşaleyi kırayım. Toprak takalım. Hadi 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 hadi. Bitti. Bu meşaleyi nerede koyayım? Öyle oldu. Buraya koy. Tamam, burasını da koyayım da. Burası da süper bir sinema. Aferin, meşaleyi koydun. Harika. Of. Bacağım kırıldı. Yarın götür. Yoksa bu videoyu bozdurtturacağım. Hayır. Öyle bozduramazsın. Yarın götür. Siz de yeni bir videoyu kaçırmamak istiyorsanız abone ol, bildirim aç, yorum yap, beğen. Siz de bay bay. Yeni videoyu kaçırmayın. Kaçırırsanız o videoyu bozarsınız. Siz de bay bay.